Bugün sizinle köy vlogu çekiyoruz. Evet, yanlış duymadınız. Babaanne sessiz ol. Burada benim salıncağım var. Bakın arkadaşlar, şu kedinin tatlılığına bakın. Çok tatlı değil mi? Nereye gitti kedi? Ha, gitmiş arkadaşlar. Böyle burada tavuklarımız var. Yumurtluyorlar. Şuraya falan geziyorlar. Böyle burada fındık var. Neden? Çünkü fındık zamanı. Ben de buna böyle bir şey yaptım. Bakın kedimiz. <laughs> Kaçıyor ama korkuyor. Arkadaşlar bu arada size bir şey göstereceğim. Ben bugün suyla oynadım. Buradaki suları ben ya doldurdum hepsini. Özellikle şu çok ağırdı. Bu büyük şişe ya. Böyle ne bileyim, şurada sobamız var. Burada tahta koyma yeri var. Şimdi o zaman videomuza bugün size köyü anlatıyorum. Çünkü bir video bulamadım. Böyle merdivenler. Buraya tahta falan koyuyoruz. Hop. Bakın bu bile böyle ha. Benim salıncağım çok güzel olmuş bence arkadaşlar. Arkadaşlar bu su doldurma yeri. Burada var. Orada soba var zaten, size gösterdiğim gibi. Şuranın manzarına bakın. Bakın tavuğumuza. <laughs> Şimdi size salatalıkları göstereyim. Bakın buralarda salatalıklar mı var ne? Ben tam göremedim ama siz görüyorsanız da. Nerede? Bakın şurada maydanoz var mı ne var ne? Şu dam orası dam. Salatalık neresi? Babaanne salatalık yeri nerede? Arkadaşlar bakın. Burada salatalık var mı ki? Bakın görüyor musunuz? Çiçeğe bakın, sarı sarı. O çiçeğin içinden arı çıktı ben kopardığımda. Çok korktum arkadaşlar. İyi ki beni sokmadı ama. O ses nereden geldi pis pis diye? Ay miyav diye. Bakalım haydi. Haydi bakalım. Neredenmiş? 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 Bakın bakın. Kabardı. Kabardı. Hadi.
Aa, bakın nasıl kaçıyor. Bak şu evin üstünde kedi mi var? Psst, psst, bakın. Görüyorsanız lütfen söyleyin ama yokmuş arkadaşlar. Sanırım diğer tarafa gitti. Düz tarafta var ya.
Gitti sen kavuk.
Video çekiyorum.
Oğlum.
Bakın.